İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte sizinle karpuz kabuğu reçeli yapmak istiyoruz. Yaz günlerimizin vazgeçilmez meyvelerinden karpuzun hem iç kısmını yedikten sonra hem de dış kısmını, kabuklarını değerlendirmekte fayda var. Çok güzel bir reçel yapılıyor. Karpuz kabuğu reçelini de bugün sizler için hep birlikte yapalım dedim. Ve birlikte yapımına başlayalım. Karpuzun kabuğunu şu şekilde daha kolay kesebilmek için bu şekilde kesiyoruz. Ve sonrasında şu yeşil kısmını, kabuğunu şu şekilde alıyoruz. Haydi hep birlikte bu şekilde kabuklarımızı soyalım. Ve sonrasında da yine bu kabukları şu şekilde uzun uzun, isterseniz küp küp de yapabilirsiniz. Yani şu şekilde de doğrayabilirsiniz. Şu şekilde yapacağız. Haydi hep birlikte başlayalım. Kabuklarımızı soydum ve geldim. Şimdi ise hep birlikte yine şöyle karpuzumuzu ikiye kesiyoruz. Bu kestiklerimizi şu şekilde kesimine başlıyoruz. Bakın şöyle uzunlamasına. Bu şekilde keselim. Evet, kabuklarımızı minik minik doğradık. Şöyle göstereyim. Derin bir kaba aldım. Şu şekilde olacak. Ve burada da içme suyumuz var. İçme suyumuzun içerisine şöyle yarım paket karbonat ekliyoruz. Şöyle ekledim ve kaşığımızla şöyle karıştırıyoruz. Bu karışımı kabuklarımızın üzerine dökeceğim. Ve sonrasında bu şekilde buzdolabına üstü kapalı vaziyette dolabımıza kaldırıyoruz. En az 8 saatle 12 saat arasında dolabımızda bekleyecek ve sonrasında yapım aşamasına geçeceğiz.
Evet, karpuz kabuklarımızı bir gece dolapta, buzdolabında beklettim. Ve şimdi bunun suyunu süzüp 2-3 defa yıkayıp sonrasında tencereye alacağım. Yıkayıp geliyorum. Şimdi malzemelerimizi güzelce bol suyla yıkadım ve tencereme aktardım. Üzerine sıcak su ilave ediyoruz ve ocağa bırakıyorum. Bir 2-3 dakika kaynadıktan sonra kapatıp tekrar süzeceğiz. Sonrasında görüşelim. Şöyle kaynamaya başladı arkadaşlar. Biraz kaynatacağız birkaç dakika. Sonrasında kapatacağız. Bu işlemi iki kez tekrar ediyoruz. Evet, haşlama işlemini iki kez yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karpuz kabuklarımız şöyle şeffaf bir görüntüye ulaştı. Şimdi bunları kenara bırakıyorum ve burada tenceremde 4,5 su bardağı şekerim var. Sonra üzerine 4 su bardağı suyumu ekliyorum. Bir tane limonumuzun kabuğu var. Bunu ekliyorum. 8 tane karanfil ekledim. Ve aynı zamanda ben nar, biraz görüntüsü kırmızımsı olsun, renkli olsun diye nar çiçeği ekleyeceğim. Şöyle bir miktar. Şöyle. Eğer isterseniz lohusa şerbeti yaptığımız kırmızı gıda boyası da ekleyebilirsiniz. Ben ondan da ekleyeceğim. Şöyle böyle çay kaşığının ucuyla ekliyorum. Ve bunu kaynamaya alıyoruz. Şerbetimizi hazırlamaya başlıyoruz. Evet, şerbetimiz kaynama noktasına ulaştı ve içerisine şimdi karpuz kabuklarımızı yavaş yavaş dökeceğim. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi içerisine limon suyumu da ekleyeceğim. Şöyle bir tane limonun suyu var. Bu şekilde reçelimizi kaynamaya bırakıyoruz.
Bakın reçelim tam 1 saat oldu. Kaynadı. Orta ateşte. Çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi altını kapatacağım ve birazcık soğumaya bırakıp sizler için servis tabağına alacağım. Altını kapattık. Evet arkadaşlar, reçelim kaynadı ve bitti. 1 saat kaynatmış olduk. Bu şu yaz günlerinde karpuz kabuklarını atmayarak, değerlendirerek hem kendimize güzel reçeller hazırlayabiliriz, hem de sevdiklerimize bu hazırladığımız reçellerden hediye olarak her gittiğimizde götürebiliriz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.